2025 tarihinde adına AK, ışığında istikbal mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. 12 Ekim 2024 ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi 7 Şubat'ta yapılan İstanbul Kongresi'yle nihayete erdirdik. Artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizde büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın özellikle altını çizmek istiyoruz. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatımızda olağanüstü bir birlik ve beraberlik hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önüne koyacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gererek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Zira bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız da hiç kuşkusuz bu hasletlerimizdir. Memleketimizin 81 ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarı ile gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımızla büyük güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Partimiz değişim ve yenileme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimizin gönlünde hizmet edecek kadroları yetiştirmiştir. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrımı yoktur. Bizde sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren ilçe başkanlıklarımızda %65, il başkanlıklarımızda ise %75 oranında bir değişim gerçekleştirdik. Bu değişim hiç kuşkusuz partimizi yeni kan, can ve heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi kongremiz bir atılımın miladi olacaktır.
Değerli basın mensupları, unutmamalı ki bizler liderimizin Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ilkesini benimseyen, Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana tek hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçe ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Bugün hayallerimizi büyük ölçüde gerçeğe dönüştürmenin huzurunu yaşarken bunu bize nasip eden Rabbimize hamd ediyoruz. Muhalefetin hayalini dahi kuramayacağı sayısız eseri Türkiye'mize kazandırmak için gece gündüz demeden olağanüstü bir gayret göstererek çalıştık. Milletimizin bağrından çıkan ve milletimizin hissiyatına tercüman olan bir dava hareketi olarak hep sahada yer aldık. Ülkemizi uluslararası arenada ne söylediği dikkate alınan, görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye dünya sahnesinde mazlumların gür sesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı olmuştur. 8. Büyük Olağan Kongremizde kullanacağımız sloganlar Türkiye Yüzyılı'nın vizyonunun amacına, hedefine ve ruhunu yansıttık. Türkiye Yüzyılı'nın ana hedefinden yola çıkarak adında ak, işinde istikbal dedik. Bu yeni sloganımızı aynı zamanda olağan kongre süresinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarımızda genel çerçevesini çizmekte, açacağımız her yeni sayfa umudu, icraatı ve sağlam bir istikbali hedeflemektedir. AK Parti'mizin ışığında istikbal ile geleceği inşa etmeye, kalkınmaya, hızlandırmaya, huzura ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi arttırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrarı sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle kongremizin ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyor. 23 Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz 8. olan kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz.